Anne ve baba. İşte bir çocuğun hayatta öğrendiği ilk kelimeler bunlardır. Peki çocuklar neden önce bu kelimeleri öğrenirler? Çünkü hayata gözlerini açtıkları andan itibaren ilk deneyimledikleri varlık anne babaları ve onların sevgisidir. Çünkü kelimeler yaşanarak öğrenilir. Kartoon üç D, çocukların kelimeleri deneyimlemesini sağlayan arttırılmış gerçeklik tabanlı bir kutu oyunudur. Çocuklar bu kutu oyunuyla yalnızca Türkçe değil, İngilizce ve Almanca kelimeleri öğrenirken sayı kartlarıyla da matematik yeteneklerini geliştirebilirler. Kartoon üç D, üç temel esasa dayanıyor: İşitme, animasyon ve bulmaca. Çocuklar yüz altmış harf kartı içinden doğru kelimeleri oluşturuyorlar ve bu nesnelerin animasyonu tabletlerinde ya da telefonlarında vücut buluyor. Böylece dinozor kelimesini keşfeden bir çocuk, hayatında hiç dinozor görmemiş olsa da bir anda dinozorun sesini işitiyor ve karşısına çıkan dinozor animasyonuyla neye benzediğini, rengini, kaç ayaklı olduğunu izleyebiliyor. Kartoon üç D'nin ücretsiz uygulaması aracılığıyla deneyimlediği kelimeler, arayüzde yer alan dil seçeneğiyle de çocuklara İngilizce ve Almanca çevirisiyle de sesleniyor. Böylece çocuklar yalnızca yeni bir kelime değil, yeni bir dil de kazanmış oluyor. Öğrenme sürecini daha keyifli bir hale getiren ve disleksi dostu olan Kartoon üç D, yalnızca bireysel değil, okullarda da rahatlıkla kullanılabilecek ve toplu öğrenimi kalıcı hale getirecek özelliklere sahip. Dört işlemi bir oyuna dönüştürmesi ve iki binden fazla kelime hazinesiyle şimdi sizlerin desteğini bekliyor.
Çocuğun dili oyundur. Kartoon üç D oyunu ile çocukların sesleri harflere, harfleri kelimelere, kelimeleri görsel animasyonlar aracılığı ile kavrama, miktarları rakama, rakamları aritmetik birer işleme dönüştürebilme becerilerini geliştirmeyi hedefledik. Disleksili ve dikkat eksikliği olan çocukları da unutmadık. Materyallerimizde bulunan harf, sembol ve sayıları disleksili çocuklar için özel olarak geliştirilmiş fontlardan hazırladık. Teknolojinin yerinde kullanımı için bir fırsat oluşturmak istedik. İhtiyacı olan tüm çocuklara ulaştırabilmek ve hayalimizi gerçekleştirebilmek için desteğinizi bekliyoruz.
Kartoon üç D'yi daha eğlenceli ve daha eğitici bir hale getirebilmek için desteklerinizi bekliyoruz.
Çocuklar için yepyeni sayfalar açabilir, dünyayı eğlenerek keşfetmelerine yardımcı olabilirsiniz.
Geleceğimiz olan çocuklarımız için bu videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz.